Kobider olarak biz bu konuya bahsetmiş olduğunuz konuya ta 2 yıldan beri, 12'den beri biz tepkiliyiz ve de bu konuda olan yapmış olduğumuz açıklamalar basında mevcuttur. Bunlara bakıldığında bir kere bu yanlıştır. Tamam, belki bir altının kayıt altına alınmasından dolayı bankalara bu verildi. Böyle başladı zaten bu işler. Altın mevduat toplama, yani munzam karşılıkları ne olarak bankalara altın toplama yetkisi verildi. Burada tabii yine tepki verilmedi. Yani kuyum sektörü sessiz kaldı. İşte sessiz kala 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 bu oldu, üç oldu. Bir, altın mevduat topladılar. İki, altın satmaya başladılar. Üç, taksitlendirme işimiz kısıtlandı. Yani bu demek ki kuyum sektörünün çok da tepkisiz olduğunu göstermektedir bu durum. Burada bir kere buna önlem alınmalı. Bir kere altın mevduat toplaması yanlıştır. Bankaların bu şekilde, çünkü bankanın işi ayrı, altın kuyumcunun işi ayrı. Bu konuda yanlışlık falan var. O yapıldı, ki düzeltilmesi lazım. Bunun yanında yok efendim söyleyeyim, katılım bankalarının kuyum sektörüne kredi vermeme olayları var. Biz buna da dernek olarak girmişiz, değinmişizdir. Ve orada bir sıkıntı vardır. Dönemin belediye İKO oda başkanına bunu anlattığımız zaman ben ne yapayım, o vermezse vermezler demiştir. Yani böyle bir vurdum duymazlık vardır. Bir de sektörün biraz da ruhunda da bu var. Yani tepki gösterilmiyor. Tepki göstermeyince ne olur? Tabii ki kararlar alınır ve sizler de zarar görürsünüz. Mesela bugün en son kredi kartı olayı bunun somut göstergesi. Bir yerde şimdi işin farkına varıldı. Yani zararın, sıkıntının şimdi farkına varıldı. Oysa Cumhuriyet altında bankanın satması yanlıştır. PTT'nin altın satması diye bir şey düşünülebilir mi? Yani PTT'nin işi jeton ve kart satması lazımken bu ama ne oldu? Sonuçta sektörün içinde olan bazı kesimler, yani baltanın sapı misali biz içimizden hesabı, sonuçta bunlara işbirliği yapıldı PTT ile ve PTT bugün gram altın satıyor. Oysa altıncının işi altın satmaktır. Bir örnek vereyim. Bir örnek vereyim. 2009 yılında Sayın Başbakan dedi ki ben ilacı markete sattırırım diye ifadesi vardı. Biri bunlar basında var. Tüm eczacılar karşı koydular. Dedi ki ilacı satmak bizim işimiz. Yani eczacılar ve bir gün kepenk kapattılar. Ve tepkilerinde bunu da uyguladılar ve haklı oldukları ortaya çıktı ve o günden sonra altın ilacı eczacılar satmaya başladılar.